Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size kuru boya nasıl yapılır onunla alakalı bir video hazırlamak istedim. Çünkü bununla alakalı da çok fazla yorumlar geliyor sizlerden. Özellikle boyama teknikleri nasıldır onunla alakalı yorumlar. O yüzden boyaları tanıtmaya çok fazla girmek istemiyorum. Sonuçta hepimiz az çok aşinayız boyalara. Boyama tekniğini de size birazcık böyle mesela bir portre çizimi yapabiliriz. Onun üzerinden anlatabilirim. Hemen şöyle kaba taslak bir tane portre çizimi yapıyoruz. Normal bir resim kalemiyle. Şöyle rastgele hemen şöyle bir tane portre çizimimizi ortaya çıkaralım. Portre çizimi derslerimizde hatırlarsınız diğer videolarımızdan arkadaşlar. Hemen şöyle kurallara uygun bir şekilde yaptığımız zaman zaten çizimimiz rahat bir şekilde, kolay bir şekilde hemen ortaya çıkabiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şöyle gözlerini çizdik. Şöyle hemen içeri doğru çene yapısını birazcık oluşturalım. Böyle sanki çocuk portresi gibi oluşturabiliriz birazcık. Çünkü yüzeysel olarak da daha çizime elverişli, daha plastik bir yapıya sahip olduğundan dolayı çocuk portreleri bizim için daha elverişli olacaktır. O yüzden daha bir işimize yarayabilecektir diye düşünüyorum. Şöyle hemen boynunu da indirelim. Şuradan şöyle saçlarını çıkaralım. Şöyle saç yerimizi belirleyelim. Şuradan da şöyle saçlarımızı çıkardığımız zaman portremiz ortaya çıkmış bulunuyor. Şöyle kaşlarımızı da yaptığımız zaman en azından gözümüz birazcık tamamlasın çizimimizi. Şöyle kaba taslak bir şekilde bir portre çizimi yaptıktan sonra şöyle hatta gözlerinin de yerlerini belirleyelim. İşimiz birazcık daha rahatlasın. Şöyle Evet, daha iyi. Bu şekilde portremizi çizdikten sonra artık yavaştan boyaya geçeriz. <clears throat> Özür diliyorum, geçebiliriz. Arkadaşlar, kuru boya özellikle kuru boya yapmadan önce bizim izlememiz gereken ilk kural şudur. Genel bir tarama yapmamız gerekiyor. Yani genel taramadan kastım nedir? Şöyle şu gereksiz çizgilerimizi de silelim. Kafamızı karıştırmasın. Tamamdır. Genel taramadan kastımız şudur arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ten rengi gibi bir boyayı alacağız. Genel anlamda şu şekilde boyayacağız. Şu şekilde genel anlamda bir renk atmamız gerekiyor ki kaynaştırmalarımızı daha sonra ona göre yapabilelim. Silgiyle ışık gölgemizi daha rahat bir şekilde verebilelim. Bu bizim için aslında bu çok fazla bilinen bir kural değildir. Yani sürekli kuru boya yapan arkadaşlarımız <clears throat> bu kurala daha fazla aşinadır. Fakat ilk başta bölgesel olarak çizim daha çok yapıldığından dolayı bu en büyük sıkıntılardan bir tanesi oluyor tonlamayı verirken. İlk başta normal düz bir şekilde düz bir taramamızı attıktan sonra daha sonra farklı bir yöne aynı taramayı aşağıya doğru yavaş yavaş devam ettiriyoruz. Bu şekilde. Sonra bambaşka bir yönden aynı taramayı tekrardan devam ettiriyoruz. Yani şu düz yapıyı elde edebilelim diye. Şöyle odaklamada bir sıkıntı var gibi düşünüyorum. Bir dakika bekletiyorum sizi. Şu an daha iyi gibi sanki. Evet. Bu şekilde düz bir şekilde taramamızı girdikten sonra artık normalde ışık gölgeyi açıktan koyuya doğru gidiyorduk ya, bunda da koyudan açığa doğru gideceğiz. Böyle bir düşüncemiz olacak. Önce ben kara gözlü bir tane arkadaş çizmek istiyorum. Şöyle yüzeysel bir şekilde gözlerini şöyle ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu şekilde rastgele bir göz ortaya çıkardıktan sonra hemen diğer gözümüzü de oluşturalım.
Şu şekilde rastgele bir göz oluşturduk. Daha sonra siyah boyamızı bırakıyoruz. <clears throat> Özür diliyorum, sesim kısık, birazcık hasta gibiyim. Kahverengimizi alıyoruz. Kahverengimizi aldıktan sonra gölgede kalan kısımlara inceden düz bir şekilde taramalar veriyoruz. Şu şekilde bakın. İnceden, hiç bastırmadan. Burada kalır mesela gölge gözün altında. Hafif burnun altında, gözün iç kısımlarında tek bir yöne doğru tarıyoruz sürekli. Dudağın altında, bir de alnın kenarlarında şu şekilde gölgelerimiz vardır. Bu şekilde gölgelerimizi girdikten sonra siyah kalemimizi tekrardan elimize alıp o verdiğimiz ışık gölgelik alanlarda işlemelerimizi yapıyoruz. Yani işlemeden kastım nedir? Gözümüzün üstünde şu şekilde çizgiler vardır. Diğer gözümüze de aynı çizgiyi aynı oranda vermemiz gerekiyor. Onu da verdikten sonra şu şekilde kaşlarımıza geçiyoruz. Şu şekilde rastgele bastırmadan, hiçbir şekilde bir bastırma yapmamamız gerekiyor. En ufak bastırmayı ayar olarak kaçırdığımız zaman bu sefer bambaşka bir sanki yapay bir görünüm olacakmış gibi bizim kafamızı karıştıracak. Daha sonra da bu portrenin neresinde bir sıkıntı var diye bu durumu çözemeyeceğiz. Şu şekilde rastgele, her zaman rastgele arkadaşlar. İlk başta başlarken, ilk başta resim yapmaya çalışırsanız o bizim kafamızı birazcık karıştıracak. Bu konuda şüpheniz olmasın kesinlikle. Daha sonra kalemle alt kısımlara geçiyorum. Yani burnumun alt kısmına. Burnumun şöyle alt kısmında hepimizin bileceği üzere burun deliklerimiz vardır. Şöyle burun deliklerime inceden bir dokunuş yaptım. Daha sonra burnumun kenarında şu şekilde çok hafif gölgeler olacaktır. Bunlar zaten normal ışık gölge yaparken de bizim dikkatimizi çeken olaylardır. Daha sonra ağzımızın iç kısmı şöyle, diğer ağzımızın kenarına doğru da geldikten sonra alt dudağımızı yavaştan oluşturuyoruz.
Alt dudağımızı şu şekilde oluşturduktan sonra üst dudağımızı da şu şekilde yerini birazcık belli edebiliriz. Şöyle. Dudaklarımızı da oluşturduktan sonra artık yapmamız gereken hat çizgilerini atmak. Yani hat çizgilerden kastımız nedir? Saçın şu şekilde kenarları, yani 3 boyutu elde edebilmek için step step böyle yavaş yavaş bir yol izlemek anlamında. Şu yüzümüzün hiç bastırmadan kenarları, aynı şekilde diğer kenarı da, boynumuzun alt kısmı, ben boyuna giriş yapmak istemedim. Fakat şöyle ufaktan boynumuzun altına doğru da bir ışık verebiliriz belki. Şöyle rastgele. Daha sonra mesela saç şeklimizi şöyle oluşturabiliriz yavaştan. Şöyle rastgele bir saç şekli oluşturduk. Daha sonra yapmamız gereken konu bir toparlama yapmamızdı zaten ilk başta bizim yapmamız gereken olay. Daha sonra silgimizi alıyoruz. Işık alan kısımlara yavaştan ince ince girişler yapıyoruz. Yani burnun üst kısmı, burnundan yukarı doğru şöyle ışık alan bir bölüm vardır. Kaşların üstü, yani alın kısmı. Diğer kaşımızın üstü. Hafif şuralarda iskelet olarak çıkıntılar vardır yüzde. Buralar elmacık kemikleri, diğer elmacık kemiğimiz, çenemizin tam karşıya bakan kısmı ve dudaklarımızdan aşağı şöyle iç kısımlar vardır. Yani tam dışta kalan şöyle kısımlar vardır. Buralara ışık gölgemizi, ışıklarımızı verdikten sonra artık göz kararı bir şekilde portremize yavaş yavaş girebiliriz. Yani bu da nedir? Şu şekilde saçlardan başlayıp şöyle yavaş yavaş aynı yöne doğru taramalarımızı yapacağız. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hem olayı doğru anlayalım hem vakitten kazanalım. Şu şekilde kulağın bir tanesine de gireyim. Aynı mantık. İlk başta düz bir şekilde giriyoruz. Daha sonra kulağımızın çizgisel olarak şeklini belli etmemiz gerekiyor. Daha sonra kahvemizle birlikte Kulağımızın şeklini de bu şekilde ortaya çıkarıyoruz. Bu mantıkta ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenerek, yorum yaparak bana en azından haberdar etmiş oluyorsunuz. Hem de ben maddi manevi bir gelir elde etmiş oluyorum. Hem siz motive olmuş oluyorsunuz hem ben motive olmuş oluyorum. O yüzden kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız da imgesel konularımız da var. Zaten seri şeklinde imgesellere başlıyoruz. Onunla alakalı da geçen 2 gün önce videosunu atmıştım. Her 3 günde bir imgesel videosu atıyorum. Çünkü sınavlarımız yaklaşıyor. Size başka demek isteyeceğim konular. Dediğim gibi videoyu beğendiğiniz, yorum yaptığınız zaman en azından video önerilenlere çıkmaya başlıyor. Daha fazla arkadaşa ulaşmış oluyoruz. Bizim için de iyi oluyor, sizin için de iyi olmuş oluyor. Ve bu şekilde de etkileşim halinde kalmış oluyoruz diyorum. Fazla uzatmak istemedim. Dediğim gibi bu tarz videolar beğenilirse arkadaşlar, yani ilgi görürse ben de ona göre mesela kaynaştırma nasıl yapılır, daha ince noktaları nasıl yapılır kuru boyanın, bununla alakalı size videolar hazırlarım diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.